Kutsal herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz Kerim'le birlikte. Selam.
Selam.
Adamın dili yok. E, ben buradan düşüyorum, arkadan direkt yardırıyorum böyle.
Ne?
O, ortaya hiç gitmeyelim. Arkaya gidiyor.
Aga adamlar portaya gidiyor. Neyse. Bir, iki, üç, git, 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 git. Git, ha, tamam.
Oo.
Aga sen başka yere gittin, ben başka yere gittim söyleyeyim.
Tamam, ormanda en son buluştuk işte.
Buluşuruz. Ben ormandan döneceğim. Koş. Koş gel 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 gel.
Abi aynı yerde buluştuk.
Bir şey olmaz. Bak burada chest var.
Al, al onu sen. Şu ilerideki alalım. Gel.
Şu ağacın orada var bir tane. Bak orada, şurada.
Burada nerede var lan?
Şurada. Şunu sen al. Burada bir tane chest var. Şunun içine şurada. Onu ben aldım. Beyler ben burayı ezbere bildiğim için gerek yok. Ve yemek, full yemek kanka.
İyi kanki.
Kanka. Beş tane demir var, ne yapayım? Ay.
Abi ya chest boş çıktı. Gemiye gidelim. Gemide bir sürü chest vardır.
Demir de. Ha, gidiyoruz. Gemiye bakıyorum. Bak.
Oo, iron chest plate ve balta.
Tamam orada. Şurada da bir tane var. O da benim inşallah. Değil mi?
Evet.
Kimin? Ya üç yemek aga. Bir de en kenarda var kanka. Diğer tarafın en kenarında var. Bakayım orada da var. Kanka şimdi sende ne var? Fazla bir şey var mı?
Of, dur sana bir sürü şey vereceğim. Gel gel gel. Bak al.
Oha.
Bunu da al. Bunu da al.
Zengin oldum oley.
İkimiz de neredeyse aynıyız.
Ha evet.
Bir bende chest plate var, o kadar.
Gel şey yapacağız.
Şimdi başka burada kalmadı herhalde.
Adam geliyor, adam geliyor. Uç uç uç. Aa yemek bitti az.
Oo, bende de hiç yemek yok ya. Bekle adam da.
Bende var, bende var yemek. Gel lan.
Dur abi, adam, adamda bir şey yok şu anda.
Gel şuradan gidelim. Adam öldürek.
Öldürelim bence. Sayı azalsın.
Aynen lan.
Aa, chest.
Dolu onu. Aa bak burada bu bir tane var. Ha gel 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 burada. Şu üst katında var. Ben nereden çıkacağım aga ben buraya?
Üst kata. Abi buradan üst kata çıkış.
Adam adam öldü, yemeğini al.
Bana gelmedi yemek.
O zaman veririm sana ben. Gel buraya gel.
Şu anda çok açım bak, koşamıyorum.
He. Çok açsan canın azalır. O yüzden ben sana veririm birazdan. Gel aga buraya. Ha burada ben, ben alayım, tamam ben alayım. Ne varmış? Bak yemek varmış. Kask varmış iki tane. Yemekleri aldım. Bir dakika senin yanına geleyim ben.
Ben tepede bekliyorum şu anda. Adam
Gel. Yemek vereyim gel. Aşağı gel. Şurada bir tane adam var. Aşağı gelsene gel.
geliyorum, geldim.
Şunları al aga. Şunu da al aga. Ödeştik. Gel. O bu ne lan? Çıkılmıyor. Ha, buradan çıkılıyor. Gel şimdi ben sana söyleyeyim ne, nerede olduğunu. Kütüphanede var mıymış? Varmış. İki tane. Çok fazla.
Ha bunun altınlarında varmış lan, ok varmış. Yay varmış kanka. Bir tane beş tane şey var. Gel gel buralar full.
Bir tane Nere?
Gel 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 gel.
Bekle, neredesin?
Full. Hepsini aldım. Kask.
Tam gördüm seni de ismini içeri giremedim hala.
T N T N T. Ayakkabı. Süpersin. Şu an süperiz. Devam ediyoruz.
Şu an zenginiz.
Neredesin?
Burada.
Fiç gel gel. Ne lazım sana? Kanka full kask var. Öyle.
Kask var kanki bende.
Var mı?
Bir marş.
Ayakkabım var mı? Var. Tamam.
Şuradan çıkalım.
Şeye gidelim. Şuraya gidelim.
Şurada şuraya baksana.
Burada var. Yok almışsın. Nereye?
Aldım onu. Şu karşıya.
Karşı. Karşı çok fazla şey uzak. Ha gel buna gidelim. Gel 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 gel. Kulenin içinden gidelim bakalım. Bir, iki, üç, atla.
Neredesin lan?
Bak arkanda şey var ya. Düz git aga, düz gel aga. Büyük bir tane kule var. Görüyor musun?
Tamam, ismini gördüm galiba.
Tepesine çıkıyorum, şey var. Üç tane chest var.
Ha doğru, onun tepesinde var.
Hop doğru. Ok falan aldım. Şeyleri sana bıraktım. Yerleri. Şunlara bakayım.
Burayı da öyle kötü yapmışlar ki.
Yine yemek, yine yemek, yine yemek. Sen iksir, Regoration. Sana veririm.
İkinci katta mı yoksa üçüncü katta mı chest'te?
En üst katta bir dakika dur. Şey bir tane al çakmak. Adam çakmak da yakak. Al, attım ben. Sonra ben yay giyiyorum. Al çakmak. Ben yay giyiyorum. Beş tane. Al. Yine mi sana geldi? Bana geldi.
Ee, evet yine sana geldi. Bu altın kask gelmiyor.
T N T'yi de sen al. T N T'yi de sen al. Şu bifteyi de sen al. Okla ön direkt. Bak şu, şunun tepesinde var. Altta adam geliyor buraya. Adam buraya geliyor. Dur dur.
Tamam bekle, şuradan aşağı doğru vururuz. Nasıl adam?
Bak. Kaçtı aga.
İnelim inelim gel. Abi ikinci katta da chest var.
Şuradan aşağı atlasana aga.
Dur. Adam geliyor. Ve kılıcı var. Gel buraya, adam öldürelim oğlum. Videonun hakkını verelim yani.
Ay. Ben aşağı iniyorum direkt. Otomatiğe bağladım. Koş. Şurada bir şey var. Bunu da kırıyor muyuz?
Kırılmaz.
Aslında onun içinde vardı.
Kapıları var ya.
Kapı, onun içinde var bir tane söyleyeyim.
Şu oltalar çok işimize yarayacak ha.
Olta bende vardı. Of ya diğer el.
Boost yapacağız onlarla.
Benim hiçbir bilgim yok bu oyunda. Ondan sana soruyorum. Burada şey var, karpuz varmış. Karpuz ne yapacağız? Parçalıyoruz.
Kırıl, kırı, bazıları kırılıyor. Bazıları kırılmıyor. Eğer kırılırsa şanssız.
Şurada. Burada ne varmış? Bir tane tahta kılıç varmış. Kılıcı al tahta.
At bana.
Şurada.
At.
Tahta demişim orada. Kanka ben sana diyorum al diyorum.
Oğlum adam filan kapar. Sen onları al sonra bana atarsın.
Tamam okey hemen. Kızma. Kızma abi.
Kızmadın ki. Her neyse gel gel. Şuradan geçelim.
Şurada. Üstte bir yer var.
Üstte mi?
Ha buraya gel. Bak senin tam şurada.
Geliyor.
Şurada bir tane var. Chest. Buralarda full chest aga. Aga bunun içine nereden giriyoruz? Chest var mübarek. Ha burada bir. Yay. Gel lan.
Geliyorum.
Gel olan. Ha.
O Death, Deathmatch finaline elli saniye.
Ne?
Dur yemek ye hemen. Deathmatch elli saniye.
Oha kanka şey var. Al. Şey, şey.
Ne o?
Al. Oğlum al şey yaptım. Tövbe estağfurullah.
Ne oğlum?
Ya buralar full şey al hemen. Pantolon da var. Oh be. Full yaptım.
Yemek ya.
Pans Claim tabur var mı? Claim tabur. Bul bul. Claim tabur bul. Yemek var şurada hemen alıyorum.
Son otuz saniye.
Kılıç herhan claim tabur için şey lazım var mı?
Oo, ençli kılıç. Tamam, aldık oyunu. E, ençli kılıç.
Aldın mı?
Aldım.
Ka kask var oğlum, siz ne yapıyorsun?
Bir pantolonum eksik.
Zincir kask bir şey kask. Neyse.
Bir benim pantolon eksik.
Pantolon ben.
Tam beş saniye, şimdi atma.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemek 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 hemen yemek ye. Bir, iki, üç başlat. Neredesin?
Adamlar nerede?
Adam orada. Tam yanına geliyorum. Bekle yanına geliyorum. Kola kola kola. Adam arkanda oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum önümde de var.
Altı can.
Ah!
Bir kan vur.
Öldü.
Geber şerefsiz.
Dur adama dalma bek.
Geber. Seni okumla öldürürüm. Headshot.
Lan bana attın oku.
Allah seni ne yapmasın tamam.
Oğlum öldürdün lan beni.
Seni ben var ya hiç.
Oğlum salak, sen beni öldürdün. Bana niye atıyorsun oku? Adama gidiyordum ya. Neyse, kim şampiyon oldu? Sen mi oldun?
Ben.
Evet, e, bugünkü video sonuna geldik. Ve ilk defa şampiyon olduk galiba. Yok, üçüncü sefer mi ne? Ve görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Goodbye.